Toplumumuza değerli insanlar, kazanılmış insanlar.
Kazanılmış, kazandırılmış Fert.
Bunlar hiçbir zaman için e, ihmal edilmemiş insanlardır. O bakımdan kendi mutluluğu için oturup para kazanacak diye şimdi buradan bana oradan e, seslenir de durmadan çamur atarsa yazıklar olsun o programa ve o programı yaptıranlara yazıklar olsun.
Evet. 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 O zaman şunu hemen söylemek istiyorum sevgili Ferdi Tayfur'un da vesilesiyle. Yani ahkam kesmek gibi asla olmasın ama.
Yani şunu da, şunu da söylemek istiyorum.
Tabii.
Bakınız. Hapishaneler boşuna dolmaz. Mahkumlar benim ne demek istediğimi anlarlar şu an. Hapishaneler boşuna dolmaz. Hiçbir ana kuzusu keyfen o, o cehenneme girmek istemez.
Cehalet. Tabii.
Evet. O bakımdan her şey olabilirdi benim ama içime attım. Şeylerimi yıktım yani mutluluğumu dedim parçalara atarım ben. Gene de onların emirlerine gidip de sabahların sabahların evet sabahın köründe sabahın sabahın köründe gideceğim de onların orada şey cennetlikleri olacağım.
Ya. Evet.
Hayır.
Şaklabanlık tabii.
Evet, şaklabanlık yapacağım.
Yani pardon ama.
Sabahın köründe ezan okunacak. Ben kalkacağım.
Evet.
Efendim bilmem kimin programına katılacağım.
Heh. Evet işte.
Onu bunu aleyhinde konuşturacaklar. Onu bunu çarptıracaklar.
Evet.
Neymiş? Para kazanacakmış. Neymiş? Reyting yapacakmış. Batsın öyle reyting be.
Vallahi batsın bak.
Batsın be öyle reyting. Yerin dibine girsin be.
Batsın doğru. Korkunç. Korkunç güzel kanayan bir yaraya parmak bastı Ferdi Tayfur. O zaman şöyle dememiz gerekiyor. İşte Ferdi Tayfur gibiler var. Onlar yaşıyor aslan gibi dimdik. Biz de arkasından geliyoruz. Basının bu yapmış olduğu haksız, haksız haberlere.
Yani haksız tabii yani. Ya, senin elinde kale, dünyada kalemden daha kuvvetli bir e, silah yoktur arkadaşlar.
Ya bu arada bir izleyicimiz bir şey söylemek istiyor.
Kalem, kalemden daha kuvvetli, daha tehlikeli e, bir silah yoktur. Onun için kaleminizi kullanırken doğru dürüst kullanın. Yani insanları incitmek, orada masanın başında oturup ahkam kesmek, bilmem ne yapmak ne gerek var yani, değil mi?
Kalplerine saplamayın o kalemleri.
Yani ben bunu söylemek istiyorum.
Ferdi Bey, size bir şey söyleyeceğim. yediden yetmişe sizi herkes çok seviyor. Çok yani televizyonda bile sizi gördüğümüz zaman kanal değiştirip sizi seyrediyoruz.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Kim ne derse desin kedi erişemediği ete mundar dermiş.
Evet.
Siz yürüyün.
Teşekkür ederim.
Bizler sizi biliyoruz. Sizi bilen biliyor.
Allah Allah razı olsun.
Hiç üzülmeyin. Hiç kafanıza da hiçbir şey takmayın. Bizler biliyoruz sizi.
Teşekkür ederim efendim. Çok çok teşekkür ederim.
Sizden örnek alsın herkes.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çok, evet, evet. Burada bence amacına ulaştık bu konuda. Bir şey söyleyeceğim ve ondan sonra şarkımıza geçerek Ferdi abiyi de biraz üzmek istemiyorum bu konuda ama ben yaklaşık beş yıl Ferdi Tayfur'un yanında Şarkı söylemek bağlamında vazife aldım. Vazife aldım diyorum çünkü çok büyük bir insan.
Bir terbiyesizliğimi görmüş mü?
Hiç Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Bir yanlış lafımı görmüş mü? Beş yıl bizimle beraber çalışmış.
Estağfurullah, aksine ezilirim ben sizin bu lafınızda.
Gülden ağır bir lafımı duymuş mu?
Asla asla duymadım ve bir şey söyleyeceğim. Hiç de birimizi medya maymunu yapmadı. Kendisinin ismiyle çıkan, firmasının ismiyle çıkan kimse bugüne kadar medya maymunu olmadı. İşte aslanlar gibi burada oturuyoruz. Abi bir huzurum kaldı yapalım mı? Huzurum kaldı yapalım. Kalmadı oldu çünkü. Değil mi?
Ya, evet, yani artık yani e, Allah'a şükür hazretmek mecburuz yani.
Ama sen çok hazmetmişsin. Yani
Hayatı yaşamak zorundayız. Yaşıyor, yaşıyorsak bir şeyleri hazmet, hazmetmek zorundayız, taşımak zorundayız. İyiyi ya da kötüyü, acıyı, tatlıyı taşımak zorundayız. Hayatın içindeyiz.
bana... <laughs> Ama bana hep böyle olur zaten. Ben car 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 konuşurum her tarafta. <laughs> Ferdi abinin yanına gelince susarım çünkü çok dinlerim onu. Korkunç muazzam anlatımları vardır. Şimdi Ferdi abi biz seninle Yunanistan'a gitmiştik yani hatırlıyorsun.
Evet.
Önce Almanya'ya gitmiştik.
Ama evet.
<gasps> Almanya-Türkiye maçı geldi aklıma hemen.
<laughs>
<laughs> Orada bir stres yaşadım. Yunanistan'da ne olmuştu? Hatırlıyorsun değil mi?
Evet. Çok şeyler oluyor tabii ki.
Ha? Biz, biz Türk olduğumuzu yine göstermiştik değil mi?
Evet. Ya şu kadar bir kız adama bir <laughs> şu kadar ya şu kadar falan vardı bir kız.
Evet. Evet.
Adama bir vurdu, <laughs> adam uçtu ya.
<laughs> Çok ciddiyim.
Vallahi billahi. Şaşırdım orada dedim ne oluyor, neler oluyor ya.
Konsere gittik ama yani konser verdik ama korkunç ve yani kızlar e, niye öyle vurdu ona?
<laughs> Evet, evet, korkunçtu. Onlar herhalde hasımmış daha önce. <laughs> Evet.
Değil mi? Biz de tam ortasında mıydık?
Evet, kavgalıymış onlar.
<laughs> Konserin ortasındaydık.
<laughs> Efendime söyleyeyim. Bir çaktı adam uçtu ya. <laughs> Kocaman adam bir de.
Şimdi <laughs> Şimdi o gün hiç unutmuyorum.
<laughs> Yürü yarıydı. <laughs> Şaşırdık.
Nedense biz Yunanistan'da İstanbul'a otobüsle dönmüştük.
Evet. Evet. Karlı karlı bir kar, karlı karlıydı evet.
Karlı günde dönmüştük. Ya canım sıkıldı. Git git yol bitmiyor.
Yani. <laughs>
Ferdi abiye dedim ki sıkıldım ama ben yani artık dedim ya.
Ya evet yani.
Git git bana dedi ki hala tutarım onu. Bitmeyecek şu hayatta bitmeyecek şey yoktur dedi.
Evet.
Göreceksin ki bu yolculuk da bitecek dedi.
Yeter ki başla, evet. Yeter ki yola yola çık.
Bak küpe tutmuş muyum yani?
Evet, evet.
Oturtmuyoruz Ferdi Tayfur, oturtmuyoruz. Hayır oturtmuyoruz. Ne söylesin istiyoruz Ferdi abi? He?
Ne? Evet, olabilir.
Çeşme, çeşme abi çeşme.
Yok yok abi biz şimdi biz şimdi şarkı söylemek istiyoruz.
He?
Evet, şarkı söylemek istiyoruz şu an.
Şarkı söylemek istiyorsun. Ha, film.
Ee, arkadaşlarım e, biliyorlar benim e, sevdiğim şarkıyı.
İyi peki. E tamam o zaman şimdi.
E, seyircilerimiz de e, sevdiklerini biliyorlar bu şarkıyı.
Hangisi?
Bakalım ne çalacaklar onu.
Dinliyorum Tülay.
Ee, ben Ferdi abimle görüşecektim. Abicim nasılsın?
İyiyim, Allah'a çok şükürler olsun. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Ee, ben de iyiyim abicim, teşekkürler.
Havalar güzel mi Muğla'da?
Evet, çok felaket sıcak var abi.
Sıcaklar başladı, tamam.
Evet, aslen biz Konya Ereğli'deniz abi de burada gurbetçiyiz.
Ereğli'de.
Evet.
He. Olsun, gurbet sayılmaz artık biliyorsun.
Bir isteğin var mı?
E, e, gurbet eskidendi. Şimdi e, e, dünya küçüldü. Neden?
Evet.
Teknolojiden, uçaklardan, e, arabalardan dolayı dünya küçüldü.
Evet.
Tülay bir isteğin var mı Ferdi Bey'den?
İsteğim e, onun için yani hangi şarkı olursa olsun yalnız Konya Ereğli'den Ee, cezaevinde kardeşim var. Onun için de bir şarkı söylerse çok memnun olacağım.
Geçen yıl bu zamanlar diyorlar.
Tamam hayatım.
Oldu. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Tülay yüreğinden öpüyorum Can.
Geçmiş olsun. Allah kurtarsın.
İyi günler. Çok sağ olun.
Yüreğinden öpüyorum.
Ferdi abi çok teşekkürler.
Evladını da öyle.
İyi günler.
Evet. Tüm tüm masum tüm masum mahkumlarımızı masum mahkumlarımızı Allah kurtarsın diyorum.
Ferdi abi. Vay güzel laf. Masum mahkumlarımızı. Şimdi Ferdi abi. Amin. Şimdi sen bana sor de ki ee, Serdemcim de bu programda neler var de mesela ben anlatayım.
E, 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 evet, Serdar, bu programda neler var?
Ha, rol yapıyoruz şimdi. Ha. Ay neler var neler var <laughs> neler var bir bilseniz.
<laughs> Evet.
Cezaevlerinde şu anda gerçekten masum mahkumlarımız var. Bizi izleyen. Onlar için şiirlerimiz var. Gurbette, hasrette yürekleri yanan insanlarımız için öykülerimiz var. Sizlerin mektupları var. O mektuplar içinde elimde adres var. İşte Ortak, Otakçılar Caddesi, No altmış, Eyüp İstanbul. Ay kurban oldum Allah'ım, bak ne güzel bana mektup adresi bile söylettiriyor.
Evet.
Otakçılar Caddesi, No altmış, Eyüp İstanbul. Bana mektuplarınızı bekliyorum. Burada gülüyoruz, ağlatmak istemiyoruz ama ağladığınız zaman paylaşmak istiyoruz. Onu söyleyeyim. İlk programım heyecanlı olabilirim. Yani arada es geçiyor olabilirim bir takım şeyler ama ikincisi, üçüncüsü böyle olmayacaktır. Şimdiden söylüyorum. Ve ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ferdi Tayfur'dan da güzel bir canlı parça dinleyeceğiz. Yaktı Beni mi okuyacaktın abi? Neydi?
Ee, e, son parçamız mı yoksa devam mı ediyoruz?
Yoksa geçen yıl bu zamanlardan mı? <laughs> Devam ediyoruz abi.
<laughs> Ekip arkadaşlarına falan teşekkür edince dedim herhalde gidiyoruz.
Seni bulmuşken son parça. <laughs> Çok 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 güzeldi bu.
<laughs> Evet.
Ne yapalım?
Neyse. Peki. Ee, bir e, geçen yılı yapalım isterseniz.
Tabii.
Evet. Evet. <clears throat>
Ver, ver. Kırmızı mı senin de? Alkış Türkiye! Ferdi Tayfur Kanal yedi'de. Canlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.